Sezar, sen oynuyor mu paşam? Oynuyor musun sen? <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum? Sen oynuyor musun? <laughs> Şş. Hector. Gel. Sezar. Sen ne yapıyorsun paşam ya? Ya sen ne yapıyorsun ya? Ne yaptılar oğlum sana? Rahat bırakın lan çocuğu. Gel oğlum, gel. <laughs> Almam seni buradan. Boşuna uğraşma. Hector. Ne yapıyorsun oğlum?